İnsanın morali bozuk olunca biraz alışveriş yapmak çok iyi geliyor. <laughs>
Biraz mı?
Ne yapayım? En son alışveriş yaptığımda Zeus'un adamları beni kaçırmışlardı. Yarısı kayboldu aldıklarımın. Hem ilkbahar geldi. Kendime yeni bir imaj yaratmam lazım. Sonra da senin imajınla ilgileneceğiz biraz.
Neyi varmış benim imajımın?
Çok üzgünüm ama seni bir daha elden geçirmemiz lazım mama. Babamın sana en baştan bir daha aşık olması lazım. Belki o zaman sana tekrar evlenme teklifi edip bizimle birlikte Yunanistan'a gelir.
Yok. Ben böyle iyiyim. Ee, benim karnım acıktı. Gel şurada bir şeyler yiyelim. Sonra da eve gideriz. Yarın sabah erkenden uçuyoruz Yunanistan'a.
Yarın sabah mı?
Hı hı. Evet. Ne yesem acaba? Ya biz kendi aramızda neden Türkçe konuşuyoruz?
Babam öyle emretti. Türkçemin ilerleyebilmesi için Türkiye'deyken sadece Türkçe konuşmam gerekiyor.
Endaksi.
Ya neden bu kadar çabuk dönüyoruz ki Selanik'e? Keşke biraz daha kalsaydık. Hem belki siz bu arada babamla yeniden kaynaşırdınız filan.
Burada hiç güvende değiliz Sofia.
Yunanistan'da güvende olacak mıyız peki?
Evet. Gizli servis ikimiz için de yeni bir güvenlik programı hazırladı.
Güvenlik programı.
Hı hı.
Hmm. Böyle bir programa ihtiyaç duyduklarına göre Yunanistan'da da o kadar güvende olmayacağız demektir. Babam fena üzülecek bu kadar çabuk gittiğimizi öğrenince.
Hadi.
Gerçekten babamla yeniden bir araya gelmeniz imkansız mı?
Biz babanla hiçbir zaman bir arada olmadık ki kızım.
E ben nasıl oldum o zaman? Siz birlikte tavla oynarken mi?
<laughs> Doğru.
Biz bir zamanlar babanla birbirimizi çok sevdik. Ama bizimkisi daha en başından imkansız bir aşktı. Yollarımızın ayrılacağı daha en başından belliydi. Sen de öyle arada kazara oluverdin işte.
Kazara oluverdim demek. Kazara. Hmm. Anladım. Güzelmiş. Madem bu kadar pişman olacaktın, keşke aldırsaydın o zaman beni.
Saçmalama. Sen bana bu hayatta verilmiş en güzel hediyesin. Hayatımdaki her şeyden pişman olabilirim. Ama seni bu dünyaya getirdiğim için asla pişman olmam. Sen olmasaydın benim hayatımın amacı da anlamı da olmazdı.
Yat, yat yere. Kıpırdama sakın.
Ulan şerefsizler. Rahat bırakın lan bizi! Rahat bırakın!
Sofia tamam, Sofia tamam.
Bıktım artık sizden, bıktım! Sizin yüzünüzden biz annemle rahat rahat bir yemeğe çıkamayacak mıyız be?
Sofia tamam. Sofia tamam, hallettim ben. Sen hemen babanı ara. Durumu haber ver.
Yavuz başkomiserimle buradan da konuşabilirsiniz Sofia Hanım. Kontör harcamanıza gerek yok.
Ne yapıyorsun sen? Ellerini göreyim.
Siz polis misiniz?
Evet efendim. Babanız sizi uzaktan takip edip korumam için beni görevlendirdi.
E neden bunu bana söylemediniz?
Ee, Yavuz başkomiser sakın o cadıya onu koruduğunu söyleme. Çaktırmadan takip et. Ne yapar eder seni atlatır kaçar eğlenmeye dedi.
Pardon. Kusura bakmayın.
Özür dilerim.
Önemli değil.